Flash'ım yok kanka, flash çıkın direkt.
Flash
Flash'ınız yoksa smoke'unuz da mı yok amına koyayım?
<laughs> Kim attı?
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan amına kodumun
Ay gözümü siktin ya, atma flash.
Mavi gerek kalmadı.
AC aga AC.
Lavuklar kaç kişi hemen bitiyor?
4 kişiler oğlum.
Emo'ya bak, takır takır vuruyor amına koyayım piç.
Hello adamlar.
Amına koyayım.
Altından yakın.
<laughs>
Hadi oğlum. Helal be.
Eğilmese vuracak adam amına koyayım. <laughs> Kutuyu sikiyor.
Ananı sikeyim. <laughs> Salak, sen buradaki ortamı görmen lazım oğlum. Eksi 27 derecede oyun oynuyorsun. Mousepad yok altında.
AK gitmiyor.
Oy.
Ay ay ay.
Aynı adamı bitirebilirsin.
Masters.
Fiko kutusu köpek gibi saldırdı adama. Zıpla.
Oho.
Aa,
Oy. City city.
Aa, koş oğlum.
Amına koyayım o da. <laughs>
Burada.
Sahilin içinde adam smoke'ların bir tarafında. <laughs> Amına koyayım.
<laughs>
One more, one more, one more long, one more long. Helal, long'a dön, bir tane long var. Vurun helal.
Arkana yukarıya doğru flash attım o. Arkana yukarıya.
Helal lan sana Xadeon.
Palas last.
2 CT. Abi ikisi de CT. Helal lan. Side kutu arkası. Ya iki kutu arkası iki.
Cenazdan ikisi de.
Sağda.
<laughs> Oyun bitti, adam hala şarjör değiştiriyor.
Emo sanki böyle Adanalı Marazali. Ya shut up. Amına kodum salağı yüzünden. Ya,
Oo.
bana bir de 8 ver. Bir de şey.
Bir tane daha vardı. Çöz.
Oğlum, helal lan sana.
Diğer solda.
Biliyorum biliyorum. Amına koyayım.
Kayboldu Emirhan.
Ben diğerini uzakta sanıyordum ha, o yüzden çözdüm.
Gel gel.
One off.
Nice sana.
Nice. Smoke long.
Nice. Back up, back up, blue, back up, blue. Nice. Long. Last low.
I got the bomb. Amazing.
Good round, blue.
No one.
Nice.
One push. Middle. To push mid.